Merhaba, bu videoda katılım otuz endeks hisselerine bakıp ucuz kalmış hisseleri bulacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Bir önceki videoda borsadaki tüm hisse senetlerini belirlediğimiz kriterlere göre süzmüştük. Benzer eleme yöntemlerini katılım otuz hisseleri için uygulayalım. Öncelikle şartlarımızı belirleyelim. Fiyat kazanç oranı ondan küçük olacak, firma değeri FAVÖK oranı ondan küçük olacak. Bu kriterlere otuz hisseden on üç tanesi uyuyor. Aksen, A R D Y Z, Bera, Doğaş, Ereğli, İşdemir, Korsa, Kardemir, Türk Hava Yolları, Tekfen, Torunlar, Türk Traktör, Vesbe. Satırları yeşil olarak işaretledim. Birinci sıradaki Aksa'yı neden almadık? F K oranı on, sınırda. İsteyenler on bir altında alabilir veya dokuz altında alabilir. Sadece ön eleme yapıyoruz. Bu eleme yöntemi ne işimize yaradı? Bir hisse almak istiyoruz ve katılım endeksine uygun olsun istiyoruz. Bütün katılım hisselerini incelemek günler sürebilir. Yaklaşık iki yüz adet katılım hissesi bulunuyor. Sadece katılım otuz endeksini bile incelemek ve takip etmek asıl işi borsa olmayanlar için çok vakit alacaktır. Bu yöntemle otuz hisseyi on üçe indirdik. Ha gidip on üçünü de alıyor muyuz? Hayır. Şu an sadece öneleme yaptık. otuz hisse yerine on üç hisseyi inceleyeceğiz. Tabii bu videoda değil. Bu yöntem yüzde yüz başarılı mı? Hayır. Atıyorum yüzde doksan başarılı diyebiliriz. Elediğimiz on hisseden biri aslında potansiyel olan bir hisse çıkabilir. Benzer şekilde listeye aldıklarımız arasından faaliyetleri kötüye gidenler de olabilir. Bunları detaylı incelemede yakalamış olacağız. on üç hisse çok diyenler kriterleri daraltabilir. Örnek olarak F K ve FAVÖK oranlarını ondan sekize düşürdüğümüzde incelememiz gereken dokuz hisse kalıyor. Mavi yıldız koyduklarım bunlar. Hoşça kalın.